Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Casper Laptop kapanmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Casper Laptop'un güç düğmesi bozuksa veya açık olan uygulamalar laptop cihazının kapanmasına engel olabilir. Casper Laptop kapanmıyorsa güç düğmesi arızalı olabileceğini sizlere söyleyelim. Güç düğmesi eğer içeriden mekanizması bozulmuşsa ya da herhangi bir şekilde kırık mevcutsa, yani e, buradaki güç düğmesinde Casper laptopunuz kapanmaz. Tabii ki burada ayarlar kısmından kapatmayı deneyebilirsiniz. Hala Casper laptopunuz kapanmıyorsa yetkili servislerden yardım isteyebileceğinizi sizlere söyleyelim. Mutlaka açık olan tüm uygulamaları da kapatmanız gerekiyor. Bunları yaptığınız takdirde Casper laptop kapanmıyor sorununu çözüme ulaştırabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.